Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi yine bu videomda 3 tesbih bir kişiye ait olmak üzere 3 tesbihimi tanıtacağım size. Şimdi hemen bir tane kuka tesbihimi tanıtıyorum. Güzel bir kukam var. İki kuka bir bakalitim var. O yüzden onları tanıtacağım size şimdi. Şöyle arpa kesimi aslında böyle tombul beyzi bir kesim var. Tek kesimi çok güzel. Normal arpa değil. Bunların ucu tok. Böyle çekimi çok güzel hale getiriyor. Eli dolduruyor. Normal bildiğimiz arpa değil. Böyle tok tombul beyzi gibi çok güzel bir tesbih. Şöyle hemen göstereyim size. Durakları burada. Çekimi çok güzel gerçekten arkadaşlar. Normal o sivri uçlu arpa olsaydı gerçekten bu kadar güzel olmazdı. Bu haliyle de benim daha çok hoşuma gitti. Tespihimizi hemen şöyle çekelim. Şöyle elde dursun bakayım. Kukamızın ölçüsünü söylemedik ama söyleriz. Söyleriz abiler. Kukamızın ölçüsü 7'ye 12. 7'ye 12 ölçülerinde tombul beyzi bir kesimi var. Arpanın biraz toku. Güzel olmuş. Çıtır çıtır. Gel, gel bakayım. Sahibine hayırlı olsun. Şimdi şöyle bir koyalım buraya. <clears throat> Bir tane daha kukam var. Onun da farklı bir kesimi var. Şöyle eski usul gibi bir kesimi var. Şimdi bunun kısa tok imame olduğunu hemen gösterelim. Kalın delik yine. Yine detaylara bakacak olursak durakların oraya bir bakalım. Şöyle bir görsel alalım. Kesim ile ilgili zaten bütün fikirleri veriyor bu görseller. Fıçı kesim dikkat ettiğiniz gibi. Ama şöyle bir ölçüye bakacağız. Ölçü 8'e 9. En 8 boy 9. 8'e 9 ölçülerinde fıçı kesim, kalın delik. Böyle daha çok bu görsel eski usul tesbihleri andırıyor. Eski usul tesbihlerde böyle görebilirsiniz bunları. Hem ele geliyor böyle tok hem de kısa bir tesbih olmuş. Aşağıdaki tesbihten daha kısa mesela. Yani tokluk olarak bu çok daha tok ama ondan daha kısa, görüyor musunuz? İmamesi nerede? İmamesine bile ulaşmıyor. Şöyle bakın bak. Aslında bu daha küçük bir tesbih.
Ama daha büyük gözüküyor, görüyor musunuz? Boyundan dolayı. 3 parmak neredeyse fark var. Dağ kadar fark var diyorlar. Aynen öyle. 3 parmak da demişken 3 parmak dağları kadar fark var diye abartabiliriz. <clears throat> Tespihimizin detaylarını size gösterdik. Şöyle bir görsel daha bakın. Şöyle bir bakın. 8'e 9. 8'e 9 sesi arkadaşlar. Ben tespihi şöyle tutup çekmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Herkesin bir çekim karakteri var ama ben genelde dediğim gibi böyle çekiyorum. Müthiş, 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 müthiş. Cansın be kuka, cansın. İyi ki varsın be kuka. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir tane de kodunu unuttuğum buğulu zar rengi B koduyla andığımız muhtemelen B11 mi B12 mi tam çıkaramadım şu an. Yani böyle şunları sonradan yaptık. Şu parçalarını, imame durağını, usta imzasını ve bu tepeliği çok yakın bir renkten yaptık. Sahibinin haberi var. Birebir aynı kalıp değil ama en yakın renkten yaptık. Şimdi bu daha önce yapıldığı için bu yeni yapıldı. Şimdi bu birbirini tamamlayacak, muhtemelen birebir aynı renk birbirini tamamlayacak ama malzemenin kodunu hatırlayamadığım için yalan söylemeyeyim ama buğulu zar renklerinden bir tanesi. Bakın siz gördüğünüzde belki böyle değerli arkadaşlardan biri kodunu bana söyleyecek. Abi bu şu koddaki bir malzeme diyecek. Çünkü kendisinde belki aynı tesbih olmuş olacak. Ya siz var ya, siz bu noktada benim için yani böyle bir kütüphane hafızası gibisiniz. Çünkü bu tespih sizde olmuş oluyor. Ben geçmiş zaman yapmışım, geçmişim, gitmiş, unutuyorum bazen. Ama siz unutmuyorsunuz çünkü sizin elinizde o tesbih olmuş oluyor. Bizim için de iyi oluyor. Güzel. Bana bazen yardımcı oluyorsunuz öyle. Allah razı olsun.
Kaçlı bu tespihimiz? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17'li. Ölçüsünü söyleyeyim size. 9'a 13. Oo, 9'a 13'müş abiler. 9'a 12 midir acaba diye şu tahmin yürüteyim dedim. İçimden 9'a 13'müş. <clears throat> Yani bu bilek boyu arkadaşlar. Bakın bilekten düşmüyor. Sallasam düşmüyor. Bilek boyu. Güzel. Tehlikeyi gördüğünüzde bakın hemen tehlikeyi gördüğünüzde baktığınız karşıdan geliyor avcı. Tak hemen kolunuza takacaksınız arkadaşlar. Savunmayı yapacaksınız. <laughs> Evet. Ama benim elimdeki tespihi alamazlar biliyorsunuz. Ben anlatmıştım size. Ben tesbihimi vermem. Kalp kırılacaksa da kusura bakmasın. <coughs> Ona hazırlıklı gelecek benim yanıma. <laughs> Öyle kimseye hani ters cevap verip şey yapmıyorum ama tespihimi de vermiyorum abiler. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Çünkü bazıları böyle gerçekten insanı çileden çıkarıyor. Hep dedikleri şey ya onun kadar değerim yok mu? <laughs> Ben diyorum benim değerim yok mu? Tabii ki var. Benim değerim varsa sen niye istiyorsun benden? Yani <laughs> bu tespih kadar değerim varsa. Aynen öyle. Ters psikolojiyle devam. Devam. Kaptırmıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda buluşmak üzere.